Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur otur, buyur otur. Bir haber mi vardır?
Bu kez dışarıdan değil, içeriden haber getirdim. Bilirsin Hacı, ben yol ehli, dergah ahalisi bir adam değilim. Biz bir hane, bir çatı, bir yol belledik. O da devlettir. Onu mukaddes bildik. Gökler çadırınız, güneş tuğunuz olsun demiş ya Oğuz Kaan. Biz de devleti çadırın ana direği gibi gökyüzünü ayakta tutan dayanak bildik. O olmazsa adalet de yok olur dedik.
Doğru bilmişsin Saltukcan. Adaletin tesisi için çalışan emirler, adaletin muhafazası için çarpışan erler olmazsa belki gökler çökmez ama iyiler kötülerin önünde diz çöker. Bu da gökyüzünün başımıza düşmesi kadar fenadır.